Neyse Twitter'a bakalım bir millet neler atmış Ahmet abi değil. Çil yayın ne zaman ya? Çok iyi ya. Alfred'e bak. Alfred bile zıplıyor.
Alfred'in veliahtı değil mi bu?
Aha. Alfred belli ya.
Şu kim? Beyaz.
Lucy.
Alfred'in neyi?
O o yengenin değil mi?
Ha.
O farklı galiba onlardan. Tam bilmiyorum ama.
Benziyor oğlum işte.
Av köpeği ikisi. Av köpeği. Mira şımarık biraz.
Ne?
Mira şımarık değil. Mira ise.
Mutlu olmuş tabii şımaracak. Adam görmüyor kaç.
Evet. Ne oluyor oğlum?
Gündür değil aydır. Rusya NATO bombalamış.
Allah Allah.
Nasıl bir anda Rusya geldi?
Gelecekteki en büyük problemin nedir
Ne alaka buna?
Ne alaka, ben çözemedim bunu ya.
diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi deprem.
Ali Haydar kim lan?
Ben sevindim ya, yok yere yatmasına sinir oldum ya. Hiçbir insan yok yere yatmasın.
Ama çocuğu var. Ah.
Farklı mı abi? Çok farklı. Hayatımda
<laughs> Evet.
İn aşağıya.
<laughs>
Evet. Bir aydır ne yaşıyoruz biz ülkede?
Evet. Bir aydır neler oldu?
Dur sayayım. İkbal, Köfteci Yusuf, Jahrein hapse girdi.
Dilan Polat
Dilan Polat,
çıktı. Yok lan Dilan Polat.
Dilan Polat çıktı.
Bu anayasa şeyleri çıktı.
Anayasa dün şey çıktı.
Dem Parti.
Altı.
Ee, Discord kapandı.
A. Hayırlı sonunda yayında görebiliriz artık.
Evet.
Yayın açacak mı ya? Rüyamda C S oynuyordu zaten.
Bir de C S oynuyormuş ya. Ne atabilir? Atayım mı?
Gelecekteki
Bunu anlamadım. Bu var.
Rusça bomba şunu. Tövbe tövbe.
Komik mi oğlum?
Yumruklar göğüs hizasında, kafa öne inecek ve basketboldaki stance pozisyonu. Stance pozisyonu şu.
Ha böyle.
Şu. Hareket bu.
Yapamıyorum.
Bir şehir ha. Ya. Nereye gitti biz?